Yok. Bak bunu en bariz ve net ölçülerle genel başkanımıza sordular. Dediler ki bugün H D P'yi nerede görüyorsunuz? P K K'nın yanında görüyoruz. Bak, P K K neyse onun meclisteki uzantısı da H D P'tir. Şimdi bunun ötesinde başka bir şeye gerek yok. Yani bundan daha, bunun daha ötesinde biz ne söyleyebiliriz? Bugün e, şunu söyleyeyim. Bütün siyasi partiler İstanbul genelinde işte H D P'le, H D P'nin seçmenine yönelik, Kürt seçmene yönelik diyelim e, Sayın İmamoğlu'nun da çalışması olmuştur. Mevcut iktidarın da ondan daha ağırı oylarını almak üzere değil mi? Terörist başının kardeşini T R T'nin sizin bizim verdiğimiz paralarla bunu televizyona çıkardı. Ondan tanımadığımız, affedersin yani tipi tip olmayan bir adamı yolladı şeye, İmralı'ya, mektubunu aldı getirdi orada okuttu. Ne diye bunları yaptı? Bu seçmenin oylarını almak için. Şimdi biz bu konuda fikrimiz açık ve net. Hatta dün H D P milletvekili Ali soyadını hatırlamıyorum. İzmir'de beraber. Yine aynı buna benzer bir konu gündeme geldi. İzmir'de mevcut iktidara sahip milletvekili arkadaşımız dedi ki siz işte yerel seçimlerde e, işte görünmeyen bir işbirliğiniz var. Yani sizin tweet hesabı, yani İmamoğlu ona tweet attı, buna tweet attıysa uzayda bir araya gelme ihtimalleri gibi. Şimdi bakın biz şeyde beş bin oyla kaybettik. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı beş bin oyla kaybettik. O gün orada aday olan H D P milletvekili Ali de on iki bin oy almış. Ve bugün İYİ Parti'nin yerel yönetimlerde aday gösterdiği her yerde H D P aday göstermiştir. Dolayısıyla bizim H D P'le birliğimiz, beraberliğimiz e, matematiksel ifadelerle bile mümkün değil. Dolayısıyla hani Kürt vatandaşlar bu P K K terör boyutunu, FETÖ boyutunu bir tarafta tutmak lazım. Ama onlara oy veren Güneydoğu'da olsun, ülkenin batısında olsun yaşayan insanları bunlardan ayrı tutmak lazım. Yani İYİ Parti'nin teröre selam veren bizim partimizin gölgesinden bile geçemez. Bak, terörle iltisaklı olan, bunun adına FETÖ deyin, ne derseniz deyin, bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne dinamit koyan terörist ruhlu insanların bizim gölgemizde bile barınamazlar. Yanımızı bırakın. Bizim e, bakış açımız budur. Bundan en ufak bir taviz vermemiz mümkün değil. Dolayısıyla ülkeyi hani tweetler, mesajlar, şunlar bunlar, onlardan daha çok muhataplarının neler ifade ettiğini dikkat almak bence daha e, iyi sonuçlar verir diye düşünüyorum.